Anneanne, anneler günün kutlu olsun.
Ne yavrum?
Anneler günün kutlu olsun.
Ay mübarek. Ay küçücük. Nasıl yaptın yavrum sen onlara? Aa, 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 otur şuraya.
Sarılabilirsin.
Ha. Gel gel. Gel yavruma benim.
Nasılsın?
Nasıl, iyi misin?
Ha?
İyi misin? Nasılsın?
Aha.
Anneler günü kutlu olsun.
Tamam tamam.
İstenmeyen torun tatilde.
Da Güzel güzel.
Şey bize kaldı.
Nasılsın, iyi misin?
Sen de
Ben sana demem. Ay.
Mehmet Zahit, nasıl, anneanneni seviyor musun?
Evet.
<laughs>
Mehmet Zahit. Anneannenin sevmediği torunu var ya bir tane. Deniz abi. O tatile gitti, eğleniyor şimdi. Anneler gününü bize bıraktı.
Anneler gününü biz kutluyoruz.
Ay Allah.
İstenmeyen torun.
Anneanne, anneler günü kutlu olsun.
Gel abi.
Geleyim mi?
Gel.
Gel abi.
Abi.
Gel otur da otur.
Hadi geldim ben de.
Maşallah maşallah.
Nasılsın, iyi misin anneanne? Ben de oturayım şöyle.
Güzel işte bak, aile saadeti.
Bugün anneler günü anneanne.
Ne zaman isterseniz gene de alırsınız.
Tabii.
Öpeyim elini anneanne. Anneler günü kutlu olsun.
Çok teşekkür olsun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Aa, bugün anneler günü, senin günün bugün.
Neler?
Senin günün bugün, senin.
Kim varmış?
Sen annelerin başı.
O senin diyor bir tane istenmeyen torun var ya senin sevmediğin. O yok ya bak neşen yerinde. <laughs> Şimdi bu videoyu görünce o oradan bize güler.
Kesin izleyecek şimdi.
Herkesi sevdi şimdi bak nedense.
Herkesin anneler gününü kutluyoruz bu vesileyle. Bunu niye takıyorsun?
Anneanne o şimdi seni arayacak, canlı görüntü yapacak.
İstemem kimseyi.
Hayır hayır, ben ona güldüm.
Ben istemiyorum artık.
Bak o senin torununla şimdi seni görüştüreceğim. Arayayım onu hatta görüşelim. Anneanne bak senin sevmediğin torununu arıyorum ben şimdi. O da açmıyor, kim bilir ne yapıyorsa.
Hemen açmıyordur.
<laughs> Anneanne bak. Kim bu?
Anneanne.
Ben gördüm, bildim onları.
Bak ne diyor bak.
Bak anneanne.
Anneanne buradayım.
Bak buraya buraya.
Bildim, bildim.
Anneanne.
Çok güzel.
Seslen bak, duymuyor seni.
Anneanne buradayım anneanne. Bak bak tam karşındayım.
Anneanne.
Ah.
Bak buraya bak. Kim var?
Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününü kutluyor bak anneanne.
Öyledir.
Anneanne beni özledin mi?
Öyledir yavrum.
Anneanne kız ona gitsin hadi kapat de.
Öyle.
Hadi kapat de kapat.
Beni özledin mi anneanne? Beni özledin mi? Anneanne bak buradayım.
Aa,
Ha bak El salla, el
Ha gördüm.
Ne yapıyorsun?
salla anneanne.
Özledin mi beni?
Özledin mi beni diye soruyor sana.
Aha.
Özlemiş.
Özlemiş, hadi bir an evvel gel.
Geliyorum yakında.
Öyle.
Geliyormuş yakında seni ziyarete.
Ya.
Tamam. Gelsin yani, değil mi?
Sen gelsin bu oğlum.
Tamam. Söyle bak, buraya da söyle bak. Ona söyle.
Tamam bak gelince kızma sonra bana, sen çağır.
Ay yarabbim.
Gelince kızma bana diyor.
Anneler gününü kutla istenmeyen torun.
Kimin olursa olsun ya.
Anneler günü kutlu olsun. Anneanne.
Ona yapsın yapsın. Bunu yapsın müj gibi de.
Evet.
Ben ya bununla dedi.
Bak anneler gününü kutluyor senin.
Aha anlamadım şimdi de. Böyle şeyler gezmedim, yapmam, gezmem, yapamam dedim. Kafadan dedim.
Anneanne kızdın yine ya.
Anneanne.
Anneanne.
Ne yavrum?
Bak. Bak bu çocuk gelsin mi sana torunun?
Ne yapayım?
Bak el sallıyor sana bak. Salla el bakalım.
Herkesin evlatları.
Bak yavaş yavaş sallıyor bir de.
Gelecekse. Ay yavrular.
Anneanne bırak onu şimdi bak bunda konuş.
Konuşur.
Sen buna söyle gelme git kaldığın yerde git gelme buraya de.
Anneanne en çok sevdiğin torunum benim değil mi?
Aa bilmem bilmem. Nasıl güzel. Ha, yapmayın, yapmayın başka bir şey olur.
Uzaktayım anneanne.
Tamam ya yapmayacağım yok.
Yapmayın, Her ne kadar.
Olabilir ki o da burada kızak yapar,
He.
Tabii.
Yok onu ben kolluyorum onu.
karıştırırlar.
Doğru söylüyorsun.
Yine de seviyor demek ki istenmeyen torunu.
Vallahi öyle.
Ee,
Hani
Yapmayın.
Ben de seni çok seviyorum anneanne.
Tamam olsun. Sana yok mu? Sana yok. Sana mı yok? Ha yap kendine bakalım.
<laughs> Yaptı.
Yok mu ya sen de?
İlahi anneanne ya.
Tamam tamam.
Gitti bak kapattı. İşte böyle bu yüzsüz. <laughs> Yüzüne kapattı telefonu gördün mü?
Bak terbiyesiz.
Ben gidiyorum.
Hadi biz gidiyoruz.
Nereye gidersen git be ya.
E tamam
Sen de git be kız da. Al kızları git sen de.